Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda hepimizi çok yakından ilgilendiren önemli bir finansal riskle, bir takım kurumların riskiyle ilgili bilgiler vereceğim. Hem buradan yatırımcılara, yani vatandaşlara, hem de devlete, düzenleyicilere bir çağrı yapmak istiyoruz. Bu çağrıyı yapmamızın sebebi de şu: Türk halkının tasarruflarının bir şekilde araya gitmemesi, bir takım kişiler tarafından çarpılmaması için gayet iyi niyetle bildiğimiz şeyleri dilimiz döndüğünce burada e, üzüm yemek adına, bağcıyı dövmek için de değil, üzüm yemek adına anlatacağız. Remzi abi hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Avrasyacı dostlara da selam. Hayırlı bir hafta olur inşallah önümüzdeki hafta. Bol kazançlı, huzurlu.
Teşekkür, Teşekkür ediyoruz Remzi abi, sağ olasın. Şimdi Remzi abi, dönüp tarihe baktığımızda e, finansal çöküşlere, kurumların batmasına, yüz binlerce insanın alın terinin, tasarruflarının yok olmasına ne sebebiyet vermiş dediğimde bütün finansal sıkıntıların temelinde ben iki tane nokta gördüm abi araştırırken. Bunlardan birincisi düşük faiz ortamı, yani yatırımların, sermayenin kendine umutsuzca bir adres araması zamanında olmuş bu olay. Ya da abi e, kamunun, düzenleyicinin boş bıraktığı alanlardaki o boşlukları değerlendiren bir takım çakalların faaliyeti sonucunda gerçekten yüz binlerce insan mağdur olmuş. Şimdi biz burada Avrasya Yatırım'da e, sorunun bir parçası değil, çözümün de bir parçası olmak için varız Remzi abi seninle beraber. Yani biz burada problemi anlatıyoruz ama çözümü de anlatıyoruz. Ve şimdi yine yüce halkımızın yüksek çıkarları gereği, bakın bizi kurumlar ilgilendirmez. Biz burada kimseden reklam almıyoruz, araya onu bunu koymuyoruz, sponsorluk almıyorum. Beni yüce Türk halkının çıkarları ilgilendiriyor ve bunu ihlal edebilecek, bunun karşısında olabilecek bir risk var. Hani olmuş demiyorum ama kuvvetli ve büyüyen bir risk var. Abi bu riski ben e, seksenlerdeki e, bankerler krizine de benzetiyorum. Bize hem seksenleri hem de günümüzde büyüyen bu riski anlatır mısın?
Evren, o seksenli yıllardaki banker olayını kastediyorsun ve büyük bir olaydı. Gerçekten büyük bir olaydı. Yine yüksek enflasyon olduğu bir dönemde, yine yasal boşlukların zirve yaptığı bir dönemde, yine para yönün, e, paranın yönünün belirsizliğinin hakim olduğu bir dönemde bankerler çıktı. Öyle ki on yedi yaşında bir banker, tabii o arada daha daha sonra büyüdü, delikanlı oldu. E, milyarlarca lira toplamayı başardı büyük vaatlerle. Maalesef Türk insanının öyle bir özelliği var Evren. Kısa sürede zengin olma, kısa sürede köşeyi dönme, kısa sürede şöhret olma, her şeyimizin böyle kısa yolu vardır. Hatta bilgisayarda dahi dünyada kısa yolları kullanan en çok millet Türk milletidir. Yani her şeyi kısa yoldan halletmeye çalışır. İşte Banker Castelli diye geçer ama aslında bankeri Bilosu da vardır, Semih'i de vardır. Çok banker vardır ve bunlar büyük bir skandala mağdur oldu ve binlerce insanın mağdur olmasına neden oldu Evren. Bu şirketlerde e, sanatçıları kullandı, büyük reklam promosyonları yaptı, e, birçok ünlüyü kullandı ve daha sonra patladı Evren. Bugün günümüze geldiğimiz zaman buna benzer aynen Banker Castelli, bence hatta bankerlik olayından daha büyük bir skandal olabilir. İşte o kripto para piyasası e, Evren. Ona da e, değinmemizde yarar var. Biz bunu seninle de konuştuk. Şu anda tabii ki dünyada bu bir fırtına gibi esiyor. Fakat Türkiye'deki olay bizi ilgilendiriyor Evren. Çünkü Türkiye'de gerçekten bir anda e, mağduriyet yaratacak bir olay. Türkiye Jet e, Fadıl'ı gördü. Türkiye Kombasan'ı gördü. Türkiye daha buna benzer birçok olayları gördü. Ya bakın, bir Jetpa olayı Evren, dünyada belki sosyologların, davranış psikolojisi uzmanlarının aylarca değil yıllarca araştırması gereken bir kurum. Bir adam halkı bir kez tokatlıyor. Tokatlıyor diyorum çünkü tokatçı adam.
Evet, evet, evet.
İkinci defa yapıyor, yine insanları topluyor. Üçüncü defa yapıyor, yine topluyor ve dördüncü de bir kez daha yapıyor bir otel satış dalgasıyla. Bu insan bunu nasıl başarıyor Evren? Ama buna bakmaktan ziyade devlet buna nasıl izin veriyor? İşte yasal boşluklar. Bugün kripto piyasasına çevirdiğimiz zaman Türkiye'de yaklaşık kırk tane kripto borsasının olduğunu görüyoruz. Bunlardan on tanesi aktif Evren ve hiçbirinin yasal zemini yok. Yok yani, yasal bir zemini yok. Adam işte geçmişte de gördük. Parayı alıp gittiği zaman Allah işini rast getirsin. Geldiği zaman, yargılandığı zaman, senin paran gittiği zaman ne olacak? Şimdi Jet Fadıl içeride otuz yıl yatsa ne olur? kırk yıl yatsa ne olur ki yatamıyor. Yani öyle bir hukuk sistemi yok. on ta, kırk borsadan on tanesi çok aktif Evren. Öyle ki e, ve bunların en geçmiş olan şirket iki bin on yedi yılında kurulmuş. Bunların öyle çok devasa bir sermayesi yok.
Tamamen şahıs şirketi olarak başlamışlar ve daha sonra büyümüşler. Bu on şirketten her birinin ortalama, ben ortalamasını söylüyorum, günlük işlem hacmi iki nokta üç milyar dolar civarı. Bak Evren, bu çok devasa bir rakam. Bu aynı zamanda Türk ekonomisini de tehdit eder bir boyutta. Devasa bir şey. Yani yurt dışından birileri Türkiye'yi sabote etmediği, etmek istediği zaman bu şirketleri çok rahat kullanabilir. Onun için devletin buraya acil el atması lazım. Bakın bir tane şirket yine iki bin on yedide kurulmuş, genç bir çocuk tarafından kurulmuş. Ben onu Banker Bilo'ya çok benzetiyorum. Davranışlarına bakıyorum, e, işte şöhretlerle, artistlerle o kadar benzerlik var ki Evren, o kadar büyük bir risk var ki. Geçenlerde adamın günlük işlem hacmi üç milyar dolar Evren, üç milyar dolar. Devasa bir banka. Bakın bankada bir kuruşluk bir işlemde dahi bütün yetkililer hazinesi üstüne çöküyor. B D D K'sı çöküyor. Halka açık olduğu için S P K çöküyor. Ama öbür taraftan adam günlük üç milyar dolara yakın işlem yapıyor ve bunu denetleyecek sadece hazine diyorlar ama hazinenin de elinde yeterince yasalar yok. Bunları denetleyebilecek, bunları kontrol altına alabilecek. İşte bu nedenle geçmişte bir iki tane kripto borsasının sahibinin neler yaptığını gördük. Burada sorunumuz şu: yasal zemin yok. Türkiye buna yasal bir zemin oturtturamıyor Evren. Çünkü şu anda global bir kaos var bu konuda. Özellikle bütün dünyada var. Ee, son dönemde yeniden hareketlenmeye başladı. Bunun da nedeni Rusya. Rusya'nın bazı ödemelerini kripto ile yapabileceği e, söylenildi Evren. Ama burada başka bir konu var. Amerika buna ne kadar izin verecek? Bakın, patron Amerika'dır. Her konuda olduğu gibi e, paranın patronudur. İşte bu nedenle bunun önünü kesmek istediği zaman eğer yarın F E D ya da Amerikan hazinesi olası bir yasa hazırladığında bunların elini ayağını bağladığı zaman ilk çökecek olan Türkiye'dekilerdir. Bu nedenle kesinlikle buradan tedbir alınmasını istiyorum. Ee, soğuk cüzdan, sıcak cüzdan, e, buna benzer şeyler sizi ne kadar koruyabilir? Orası tartışılır. O kadar derin bir uzman değilim. Ben sadece yasal boşluklarına bakıyorum Evren. Ee, insanların dikkat etmesi gerektiğini ısrarla söylüyorum. Banker krizini unutmamak lazım.
Abi şimdi burada sözlerimiz kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Bir, dijital paralara kesinlikle karşı değiliz. İki, namusuyla e, business etiğe özen göstererek çalışan dijital borsalara, kripto para borsalarına kesinlikle karşı değiliz. Ülkemize bir sermaye akışı, sermayenin daha etkin, verimli kullanılması için bunlar olmalı, olması gereken noktalar. Ama Bununla beraber sözlerimin girişinde de söyledim Remzi abi. Ne zaman düşük faiz ve ne zaman kamunun denetimsizliği karşımıza çıktığında hep büyük skandallar patlamış. Şimdi bankerler kriziyle ilgili ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Bugüne bağlayacağım. Halkımızın bunu çok iyi dinlemesi lazım ve bizim yöneticilerimizin de bunu duyması lazım. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarından sonra bu kredi faizleri yukarı bırakılınca tabii burada bir banker kısmı türemeye başlıyor abi. Ve e, dönüp baktığımızda e, yine bankacılık sisteminin e, verdiği faizlere göre daha yüksek bir faiz vaat ettikleri zaman yüz binlerce kişiyi kendi bünyelerinde topluyorlar. Ama ne oluyor ondan sonra? Yavaş yavaş bu sistemin cılkı çıkacak şeklinde ilk yine devletten bir takım düzenlemeler geliyor. bin dokuz yüz seksen bir yılında düzenleme çıkıyor ve ondan sonra ne oluyor? Halk bir hücum ediyor buralara, hadi paramızı çekelim falan ve sistem çatırdamaya, çökmeye başlıyor. Ve hükümet, o zamanki Maliye Bakanı şunu söylüyor, diyor ki yani bak hükümetin davranışı hep budur yani. Halk bir kumar oynadı, kaybetti kardeşim. Bak halkın şu an kaybetmeye hiç mi hiç e, yani yeri yok, zamanı yok, e, toleransı yok, kaybedemez. Hele bu dijital dünyada kayıplara kesinlikle tahammülümüz yok bizim. Dolayısıyla bankerler krizi bir şekilde düşük faizin, denetimsizliğin olduğu bir yerde oldu. Çiftlik Bank yine aynı şekilde karşımıza geldi. iki bin bir krizi, iki bin bir krizinin çok nedeni var ama dönüp bankacılık sistemine baktığımızda orada da çok büyük denetimsizliklerin, bankalar arasında çapraz kredilerin uçuştuğunu gördük, değil mi? Yani bir B D D K da bu iki bin bir krizinden sonra bütün bu piyasayı kontrol altında tuttu. Bakın ondan sonra Türk bankaları dünyada bir numara oldu zaten. Bir şer geldi, bir şekilde tüm sistem değişti. Ama şimdi illa bir tokadın yüzümüze vurması mı gerekiyor? Burada dediğin gibi milyarlarca dolar toplanıyor. Bak namusuyla çalışanlar başımızın üstünde yeri var. Hiçbir şekilde onlara bir şey demiyoruz. Bizim buradan dediğimiz hadise şu: sermaye piyasası kuruluna çağrı yapıyoruz. Lütfen burada denetim, buradaki çıkacak yasayı bir şekilde hızlandırın. En son ne konuşuldu bununla dediğimde, abi ben şöyle bir basını taradığımda AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın bir açıklaması vardı. Amaç yasaklayıcı değil, düzenleyici bir e, yasa olmalı diyor. Kripto varlıklarda değerlendirmeye çalışanların mağdur edilmesinin önüne geçmek diyor. Ve e, diyor ki düzenlemeye dair basında yer alan özellikle vergi oranları ve bilgilerin doğru olmadığını söyleyen Elitaş, henüz kripto varlıklarla ilgili ortaya çıkmış net bir taslak bulunmadığını, paydaşlarla görüşmelerin sürdüğünü ifade etti.
Ama olmaz ki. Milyar dolarlar dönüyor. Yani adam ya bir tane küçük belleğe koydu götürdü. Yani şimdi parayı sırtına alıp götürmüyor. Küçük bir belleğe koyuyor. Dolayısıyla burada dünyayı falan da boş verin. Sermaye Piyasası Kurulu'nun, AK Parti'nin burada bir skandalı, yüz binlerce insanın mağdur olmasını önlemek, önlemek için acilen yasayı çıkarması lazım. Yani bu adamlar, şimdi bak tamam iyi çalışana bir şey demiyorum ama her yerde reklam görüyorum. Her yerde reklam gördüğüm zaman benim Remzi abi sinirlerim geriliyor. Çünkü Kastelli'nin reklamları da çok dönerdi. Bilirsin abi Ege Bank'ın da yüz dolarınıza bile faiz derdi, reklamı çok dönerdi. Dakika başı hangi kanala girsem reklam, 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 reklam. Dolayısıyla ya bu adamlar ne kadar para topladı? Bu adamların teminatı ne? Bu adamlar bunu hangi cüzdanda tutuyor? Hangi güvenlik şekliyle koruyor, kodluyor? Yani bütün bunların bir yazılı, bir prosedürü olması lazım. Değil mi? Aracı kurumları şimdi S P K denetliyor mu Remzi abi? Denetliyor. Borsa İstanbul denetliyor mu? Denetliyor. Takas Bank var mı? Var. İşte yani bir şekilde benim malım var mı? Param duruyor mu? Bunu denetleyebiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Biz şunu söylüyoruz, bu mekanizmaların kurulması lazım. Bu mekanizmalar kurulmazsa sepetin içindeki yumurtaların tamamının çürük olduğunu iddia etmiyoruz. Ama bir tanesi çürük çıktığında takır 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 bütün sepeti bozar. Milyarlarca dolar para gider. Çok doğru diyorsun Remzi abi. Ve Amerika ne yaptı? Amerika'yı söyleyeyim ben sana. Abi Security Exchange Commission var. Yani Amerika'nın S P K'sı. Orada e, Başkan Gary Gensler e, Pennsylvania Üniversitesi'nde hukuk fakültesinde Sermaye Piyasaları Birliği'nin yıllık konferansında bir konuşma yaptı abi. Ve konuşma da şunu söylüyor. Bak orada da bir düzenleme gecikiyor. Orası da büyük bir bedel ödeyebilir abi. Yani Amerika demek öyle her şeyi mükemmel yapan uzay bir yer değil abi. Onların da zaafları var. Olay şu, diyor ki e, tokenların büyük çoğunluğunun S E C tarafından denetlenmesi gereken dijital varlıklar olduğunu inanıyoruz diyor. Çoğu kripto para biriminin bir grup ve kar beklentisiyle halktan para toplayan girişimcileri içerdiğini söyleyen Gensler, Bitcoin'e atıfta bulunarak Bitcoin'in bir emtia gibi düzenlenmesi gerekmektedir diyor. Ayrıca Gensler, Binance, Coinbase, Kraken gibi kripto para borsalarına daha fazla inceleme getirme niyetlerinin olduğunu yeniledi, yineledi. Gensler, platformların kaydedilmesi ve borsalar gibi düzenlenmesi konusunda S E C çalışanlarını yönlendirdiğini dile getirdi.
Şimdi bu bir ihtiyaç. Bakın burada biz muhalif değiliz. Bu bir kanuni ihtiyaç. İnsanların, yatırımcıların mağdur olmaması için kanuni bir ihtiyaç var. Bunu Amerika'da getirmedi daha ama Türkiye Amerika'yı beklememeli. Bununla ilgili ya dijital, her şey dijital. Yani Ankara'dan siz bu adamların hesaplarına girip kardeşim sende kaç milyar dolar var, sen bunu ne yapıyorsun, nerede tutuyorsun diye kontrol etmeniz lazım. Eğer bu kontrol edilmezse bence çok büyük sıkıntılar oluşacak. Yani ben bütün piyasanın çökeceğini söylemiyorum ama arada ne yazık ki abi çok büyük sıkıntılar çıkacaktır diye ben düşünüyorum. Senin görüşün nedir bu benim aktardıklarımdan sonra?
Evren, kesinlikle katılıyorum. Yani bu konuda Sermaye Piyasası Kurulu, bakın Türkiye'de e, iki kurum çok iyi çalışıyor. Yani A K P'yi eleştiriyoruz, bu kurumları da eleştiriyoruz ama bir B D D K gerçekten iyi çalışıyor. Eksiklikleri yok mu? Var. Kesinlikle var. Ama iyi çalışıyor Evren. İkincisi Sermaye Piyasası Kurulu. Ben kurul üyeleriyle ilgili konuşmak istemiyorum ama alttaki o teknik ekip çok profesyonel, çok kaliteli bir ekip ve gerçekten profesyonel bir ekip. İşte bu ekibe bu işlerin bırakılması lazım. Daha fazla. Geçenlerde yine bir eski bir S P K uzmanıyla konuştum. O da aynısını söylüyor. Yani Türkiye'de her an bir patlayabilir. Bakın en iyisi de e, hani bu çürük elma e, sendromu vardır ya, bir sepette bir çürük bir elma bütün elmanın bozulmasına neden olabilir o sepettekinin. Yani bugün içlerinde çok güçlüleri olabilir ama biz gördük ki Türkiye'de Demirbank gibi devasa bir bankanın, devleti e, tahvil piyasasında fonlayan bir bankanın e, kağıttan kule gibi çöktüğünü gördük Evren. Yani ben şuna inanıyordum. Ya e, Merkez Bankası çöker, Demirbank çökmez. Bu kadar güçlü. Düşünebiliyor musun? Hazineyi fonluyor ya. Bu kadar güçlü bir banka bir gecede çöktü. Neden? Çünkü o, o dönemde bir banka skandalı yaşandı. Yeterli düzenlemenin olmaması nedeniyle, işte o dönem senin de biraz önce bahsettiğin B D D K'nın henüz oluşturulmamış olması nedeniyle kağıttan kule gibi çöktü. Yani kötünün yanında iyi de gider Evren. Bu nedenle acil olarak düzenleme yapılması lazım ama o düzenlemeye kadar vatandaşın bireysel tedbir alması lazım. Bakın bu cüzdanlar konusunda özellikle soğuk cüzdan, ama orada da bir sorun var. Soğuk cüzdan alıyorsun ama sürekli işlem yapamıyorsun Evren. Yani bunu işlem yapabilmek için hani borsada e, takastan mal çekmek gibi bir şey. Borsacılar daha iyi bilir. Eskiden mesela bazıları e, aracı kurumlara güvenmezdi. O dönemde S P K yeterince iyi çalışmazdı. Takas bank yoktu, bilmiyorum hatırlar mısın?
İnsanlar e, hisseyi elden çekerdi. Mesela ben hiç unutmam, e, bir aracı kurum vardı. E, Semih Menkul, bilmem hatırlar mısın?
Biliyorum.
Burada yaşıyorsa selam yollayalım Semih Bey'e. Mesela kasasında hisse senetleri olurdu. İşte hisseyi isteyenlere çıkartırdı. O dönem e, Petkim vardı, Ereğli böyle sayar verirdi. Mardin Çimento vardı. Mesela bir lot eksik verirdi, fazla verirdi, böyle adetlerde karışırdı. Ama devir artık o devir değil Evren. Yani bunun için bunun bir yasal düzenlemesi gerekiyor. Ben sadece sana bir şey sormak istiyorum Evren. E, bu kripto paralarla ilgili tamam yasal düzenleme yapılmak isteniyor, yapılacak dünya. Fakat merkez bankaları buna ne kadar izin verecek? O senyoraj hakkından nasıl vazgeçecekler Evren? Mesela ben şahsen onu merak ediyorum. Bu konuda da en iyi analist, iktisatçı sen olduğun için e, Avrasya izleyicileri adına soruyorum. Peki bu senyoraj hakkından merkez bankaları bu kadar kolay vazgeçecek mi?
Burada,
Merkeziyetçi olmayan bir parada.
burada tartıştığımız konunun iki bacağı var. Bir, ürünün kendisi, yani kripto para dediğimiz hadise. İkincisi de bu kriptoların alınıp satıldığı e, platformlar. Şimdi o dediğin konuyu anlatmaya başladığımız zaman abi yirmi dakika gider. yirmi dakika doldu şimdi. Ama temelde şu var. Hem Amerika hem Çin hem gerekirse Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kendi dijital parasını çıkartacak. Çünkü parayı çıkarttığınız zaman o paranın sahibi bir şekilde gidip piyasada çıkarttığı parayla mal ve hizmet alabiliyor. Dolayısıyla ne Amerikalılar ne Çinliler, Çinliler hele bunu hepten kesti önünü, ne de Türkiye bir şekilde başka dijital paraların kullanıma girerek ürettikleri mal ve hizmeti bir şekilde onlara bedavaya vermeyecektir. Bu iş oturduğu ölçüde bunlar ayıklanacak ve mesela kara parada kullanılma işleri var. Bunun işte işte I R S'i, F B I'yi, C I A'yı hepsi bunların peşine düşüyor zaten ve Hazine Bakanı Yellen mesela çok ciddi yakınıyor bunlardan. Dolayısıyla şimdi ortada da platformların düzenlenmesi yok. E, bu işler nasıl olacak yok. E, Fed'in çıkarttığı dijital parayla ilgili hazırlıklar sürüyor. Ha, bunlar bir müddet daha at koşturacak buralarda. Ama zaman içinde yavaş yavaş bunların etki alanları daralacak. Neden? Senyoraj hakkı, e, abonelerimiz girsinler, baksınlar senyoraj hakkı nedir diye, ben uzun uzun anlatamayacağım. Bir devletin çıkarttığı milli paradaki pay alma hakkıdır. Mal ve hizmet satın alır onunla. Bu, e, bu hakkı bedavadan hiç kimseye vermeyecektir. Ama bu çok uzun sürecek bir süreç abi. Yani ha, Bitcoin düşecek, çökecek, bitecek demiyorum. Ama benim esas tehlike olarak sunduğum, aldığın Bitcoin'i bulabileceğim mi yerinde acaba?
Evet.
Problem bu. Problem bu. Önce bir bunu çözelim. Sonra Bitcoin mevzularını daha sonra halledeceğiz. Remzi abi bir de kapatırken şunu söylemek istiyorum. Şimdi e, dün bir video çektik biz. İşte dedim ki Mayıs ayında büyük ihtimalle e, bir e, büyük bir dönüşüm yaşanacak. Amerikan Merkez Bankası bastığı paraları geri çekince bir takım arkadaşlar da onun altına yorumlar yazmışlar. Ne oldu şimdi de Mayıs'a mı erteledin diye. Dolar patlayacak, uçacak, kaçacak. Bakın biz ne ben ne Remzi abi dolar patlayacak, uçacak, kaçacak demiyoruz. Bizim beklentimiz iki bin yirmi üç için yirmi bir, yirmi iki, yirmi o civarlarda falan. Ve bana diyorlar ki hangi görüşün çıktı? Bak bunu diyen insanlar son derece bir görüşü tutan, takım tutar gibi tutan, ülkenin çıkarlarını umursamayan, kendi ailesinin ve kişisel çıkarlarının peşinde koşan, halkımızın şu an yüzde yüzden fazla bir enflasyonun altında ezilmesini zerre kadar umursamayan narsist, egoist tipler. Ve bakın onlara ben şunu söylemek istiyorum. Bizim burada hangi görüşümüz mü çıktı merak ediyorsanız biz video silmiyoruz. sekiz liradan dolar T L kuru on sekize çıktı. Biz daha geçen bahar aylarında Türkiye bu enflasyonda öyle bir fırtınaya girecek ki dedik, şaşıracaksınız. Kamuoyunda kimse demiyordu. Biz dedik. Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed enflasyon düşük çıkacak derken biz yüksek çıkacak dedik. Bunu da biz bildik. Bak bunu demek istemiyorum ama bu cahil insanlara hatırlatmak lazım bazen. Çünkü Goebbels teknikleriyle bizi karalamaya çalışıyorlar ama papaz pilav yemez. Bak hayatımız size kapak yaparak geçti ve en son bak en son en son en son kapağı söyleyeyim Remzi abi. En son Borsa İstanbul'a dikkat çektik. Sen de ben de önerilerde bulunduk. Bak bir ay geçti geçmedi o kağıtlar yüzde on yukarıya gitti. Biz zaten vatanı sevmeyen insan ol, olsak borsayı ağzımıza almayız. Diyoruz ki dolar tamam mecburi bir yatırım ama bilen gitsin uzmanlarla konuşsun, borsaya yatırım yapsın. Bizim vatanseverlik bilgimizi, vatanseverliğimizi siz sorgulayamazsınız. Biz bu ülkenin aşığıyız. iki bin yıllık devletin aşığıyız. Haddinizi bileceksiniz. Hayatım size kapak yaparak geçti. Bunu da alın yiyin oturun şimdi. Remzi abi sen de bir şeyler söyle.
Evren, şimdi e, bundan e, yaklaşık on yıl önceydi. Bir Alman ekonomistle e, röportaj yapmıştım. Şu an tam ismini hatırlayamıyorum ama e, orada çok güzel bir e, tanım yaptı. Dedi ki ekonomi karaciğer gibidir. Vücudun karaciğer organı gibidir dedi. Analistler, ekonomistler uyarır tıpkı tıp doktorları gibi ama o belirtiyi hemen görmezsin. Ertesi günü görmediğin için insanlar ya bak bir şey olmadı der. Ama bir anda o karaciğer çöker, siroz olursun ve artık iş işten geçmiş olur. Aynen ekonomi de böyle. Bizim uyarılarımız, bakın insanlar anlamıyor.
Biz belki de sorunumuz şu bizim Evren. Çok aylar önceden anlatıyoruz. E, tedbir alınması için insanların. İnsanların kafası oradan karışıyor. İşte aslında karaciğer yağlanmaya başladı. Karaciğer büyümeye başladı. Bu siroza gidiyor. Bunun kaçışı yok. Ama bunu işte bazı insanlar anlamıyor. Biz zaten anlamayanlar için yapacağımız bir şey yok. Onlara sadece dua edeceğiz Evren. Ee, Allah iyilik versin onlara, Allah ayıktırsın diye. Onun için pek de kafa yormaya gerek yok bence o yorumları. Çünkü o yorumların arasında gerçekten çok güzel de yorumlar var. Bence onlara bakmamak lazım.
Remzi abi şimdi dediğim olay ne biliyor musun? iki bin on üç yılında, bak bu çok ciddi bir konu, bunu e, konuşmamız lazım. iki bin on üç yılında A K P F E D'in yaptığı işi algılayamadığı için bugüne geldik. Ben diyorum ki kardeşim bak Mayıs ayında iki bin on üçteki gibi çok büyük bir dönüm noktası var. Bunlar zannediyor ki Mayıs'ta kur yirmi lira olacak. Hayır. Ama o kur yukarıya doğru gidecek ve senin bunu tutma için yapacağın işler yok. Yani bir planın, projen yok. Dolayısıyla burada iki bin on üçten iki bin yirmi ikiye kadar nasıl böyle bir artış gördüysen, eğer A K P iki bin yirmi üçte seçilip tekrar kalırsa ve bu Mayıs ayındaki kavşağı kaçıracağı için yine aynı şeyler başımıza gelecek diyorum. Çünkü burada dolar endeksinin yukarıya doğru gideceği bir atmosfer var artık yani. Bu net. Neyse Remzi abi teşekkür ediyorum yayına katıldığın için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.